Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın videosuna. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün? Tabii ki yeni Titan petimi gördünüz mü? Ah, üstüne de oturdum işte. He. Gördün mü? Uzaylı Titan petimi. He? Hani alamazdım, hani yapamazdım. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ama tabii ki bu Titan Pet, yani bunu oynayanlar, bilenler daha <laughs> önceden bilir. Tabii ki bu Titan Pet benim Titan Pet değil. Şöyle. Bu oyun da zaten Pet Simulator X değil. FunMade. Noel Baba Pas herkese hediye verdi diyor. Noel Baba herkese hediye vermiş vallahi, helal olsun. Görüyorsunuz mu şu yumurtaları? Şimdi normalde olsa bu 100.000 Robux ederdi herhalde arkadaşlar yani. Bilmiyorum da şaka yapıyorum, 100.000 Robux etmezdi de. Bayağı bir Robux ederdi. Görüyorsunuz mu benim Titan Pet'imi ya? Titan Pet'imin üstüne biner gezerim bak. Hop. Ha? Oh! New Titanic X2 Titanic Drop diyor. Her 10 dakikada bir yeni bir tane diyor Titanic Pet vereceğim sana diyor. Yani şey de verebilir, bunu da verebilir, bilemiyorum. Kurtar diyelim bakayım. Hop. Evet arkadaşlar, FunMade oynuyoruz. Look Pets Master Level 2. FunMade oynuyoruz arkadaşlar. Kawaii World da var. Şuradan Kawaii World'a uçalım. Orada biraz bir şeyler açalım. Hop uçtuk. Kawaii World dedik, April Fools'a geldik lan. <laughs> Kawaii World'da ne? Kawaii World dedik, April Fools'a geldik. Şaka gibi. Şimdi nedir? Kawaii World, Kawaii Tokyo. Evet. Şimdi buradan Kawaii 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 Tokyo'ya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar burada çalışıyor. Yani bunlar duruyor. Var bir şeyler. Bir pet daha mı geldi lan bana? Bir şey daha geldi. Hop, görüyorsunuz mu ya huçlarımı? Görüyor musun huçlarımı? Lan niye bindin üstüne Hayati? Evet arkadaşlar, onlar onu yaparken ben de şuralardan açayım bakalım neler çıkacak şimdi. Open one diyeyim. Ondan sonra tekrar geleyim. Tekrar open one diyeyim. Evet. Ne çıkacak bakalım. Hop. Yok ya. Yok ya. Şansa bakar mısın ya? Yani şey oyununda bile şansım yok ya. Yok abicim, bana bir şey göndermeyin. Şimdi şuradan gelelim. Open 8 diyelim. Hop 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 hop. Buradan bir hüç müç bir şeyler patlamaz mı? Yok abi. Noel Baba pas herkese hediye dağıttı diyor. Noel Baba ne dağıttın lo? Ya Ginger Bart. You have 12 milyon. O ne demekse artık. Aha, bir üç şey daha geldi. Bu bunun aynısıymış zaten. İhtiyacım yok. Bir tane daha geldi. Open 8 diyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Bir Open 8 daha. Bakalım. Allah Allah lan, para vermeden açmak ne kadar eğlenceli ya. Keşke gerçek oyunda bunlar benim olsa. Gelin bakayım. Gelin bakayım buraya. Ola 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 oley oley. O gün arkadaşlar ben bunu nereden keşfettim? Ben bir ara bunun linkini aradım, bulamadım bu fanmade'in. Benim aha vallahi 3 çıkıyor. Benim kız bir baktım, baba dedi hangisini seçim hangisini seçim, tabletten getirmiş bana. Lan aha vallahi ne çıktı lan? Exclusive Storm Dominus çıktı. Bir de Rainbow'u çıktı ha. Yani boş moş değil yani. Ha. Bak bak bak. Bir de Rainbow'u çıktı yani. Her neyse baba hangisini seçim dedim. Lan dedim ne oluyor bu, nereden çıktı bu seçenek dedim. Sen bunu nereden yapıyorsun? Ondan sonra işte ver hasırı kelam. Oyundan bir çıktık ki Funmade'miş. Pet Simulator X'in Funmade'iymiş. Ben de öyle anladım. Dedim ki madem Hayati normalde alamıyorsun bu kadar. Bir tane bile Titan'ın yok. Bak şu an iki tane Titan'ımız oldu. Oh, bir Rainbow daha çıktı. Bu da Inferno Dominus. Allah Allah. Petlere bak be. Lan gidin oğlum. Lan git oğlum. Hepiniz gidin. Heh. Sen de git, sen de git. Evet. Açmaya devam ediyoruz. Allah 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 Allah. Yok bari bunun aha iki tane huge birden çıkıyor lan. Oğlum şansa bak lan. Lan normalde böyle bir şansım yok ha. Normalde böyle bir şans yok. Şuna bakar mısın ya? Golden çıktı ya. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Open 8 daha diyelim. Bakalım. Ya bunun şu admin panelini aldım arkadaşlar ama buradan pet şey yapamıyorum. Çoğaltamıyorum. Bir türlü öğrenemedim onun nasıl yapıldığını. Onun için öyle atıl bir şekilde duruyor şu an. Aha bir tane daha şey çıktı lan. Oğlum durmadan <laughs> her yumurtamda huge çıkıyor lan. Şaka gibi arkadaşlar. Normalde böyle olsa Robux'ları bastırır alırım yani. Batırırım, bitiririm. Bakayım hop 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 hop. Aha iki tane çıkıyor bak bak. Bak şansa bak bak. Allah Allah. Hayatı yağıyor be. Yağıyor be. Yağıyor hüçler yağıyor arkadaşlar. Gerçek oyunda böyle olsa var ya ah. Kafayı yerdim herhalde. Bir 8 tane daha patlattık bakalım. 8'in <laughs> ha bir tane daha çıkıyor. 8'inde hüç çıkartmaz mıymışım falan diyormuşum. 8'de hüç çıkarmış arkadaşlar. Tüm kaykaylarımız da açık bu arada. Ulan Exclusive Dominus. Şunlara bakar mısın abi ya? Şunlara bakar mısın ya? Ten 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 ten. Ne alalım abi? Ne alalım? Zaten beleş. Exclusive. Aha. Ha, özel serverda çalışıyormuş bu Infinity. Admin panelini aldım. Şu exclusive. Aha. Şundan alayım. Bunlardan belki güzel bir şeyler çıkar. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Noel Baba'yı da istemiyorum. Aha, exclusive huge. Exclusive huge. Get a Titanic Balloon Cat. 300 milyon. Anam param yetmedi lan. Neyse şundan alak bir tane. 3 müydü lan o? Hani? Gelmedi buraya. Demek ki 3 değilmiş. Ha, şuymuş işte. Evet. Açalım bakayım. Tat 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 tat. Neler çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Çok değişik catlermiş la bunlar. Bunlar çok güzelmiş ha. Open 8 diyelim tekrar. Open 8 bir daha diyorum. Aha. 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 Şu büyüyecek. Aha, şu büyüyor. Titanic. Titanic. <laughs> Popcat çıktı arkadaşlar. Huge Popcat. Çok sevimli değil mi? Nereye gitti lan o? Heh. Takalım bakayım Huge Popcat. Neredesin? Heh. Şundan birine çıkarak dur. Hop. Popcat. Ana. Ağzı hareket etmiyor. Normalde gerçekte hareket ediyor arkadaşlar. Hop. 8 tane daha açtık. Evet. Yok, hepsi tırtingen. Hepsi tırtingen çıktı. Evet. Bir 8 tane daha açalım. Umut fakirin ekmeği. <laughs> Evet. Bakalım neler çıkacak. Aha, bir tanesi büyüyor, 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 büyüyor. Büyüyor, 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 büyüyor. Kocaman büyüyor, kocaman büyüyor. Büyü lan. Aha, bir tane daha çıktı aynısından. Aha bak, bunun ağzı hareket ediyor. Ha, ama takınca hareket etmiyor. <laughs> Takınca hareket etmiyor. Arkadaşlar şu titan petlerden şu paramızı acaba nasıl arttıracağız? Ha, şuradan alabilir miyiz? Pog Lucky. Anam, Lucky'm de varmış lan. Bu ne ya? Bir de Lucky de var arkadaş ya. Lan zaten olduğu gibi şey veriyor, para veriyor, bir de Lucky veriyor. Elması nereden alacağız arkadaşlar? Diamonds yok. Diamonds'ımız şu. Aha, şuraya basak bakayım.
Vallahi bozduk herhalde. Heh. Hacı da ya, Diamonds versene. Oğlum Diamonds'ı nereden kasacağız lan? Diamonds nereden verecek bu bize? Diamonds da vermiyor. Şuradan kendimize Diamonds alamıyoruz mu? Aha biri geldi. Yok. Buradan kendimize şey yapabiliyoruz. Hop, auto settings, bu da değil. Abi Diamond alamıyoruz ya. Şaka gibi ya. Diamond alsaydık şu Titani'yi alırdık ya. Ulan bu ne lan? Adamın biri geldi valla buralarda pat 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 vuruyor ya. Yok abi Diamonds'ımız yok. Diamonds'ı burada nereden alabiliyoruz bilmiyorum. Buradan geçmiyor. Bu da geçmiyor. Bayağı bir kurcaladık. Ama bulamadık nereden olduğunu. Redeem a code. Bir tane de bundan alayım bakayım. 10 tane. Exclusive Titanic ekliyor. Bir tane de bundan alayım. Aha kapanmıyor. Vallahi hepsini bozdum arkadaşlar. Şansıma bir titan patlamaz mı be? Şansıma bir şansı da bastık ya. Yok. Hiçbir şey patlamadı. Ne oluyor lan? Titan patlatamadık lan. Git. Heh. Şuradan hop bir de şunları patlatak. Hop. Titan lan. Boost Mastery is level 5. Aha bir tanesi büyüyor. Büyü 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 büyü. Bu da açılsın. Videomuzu sonlandıralım. No. Ne çıktı lan? Hücre Grinch Cat çıktı. Tipine bak hele ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ulan o uç cupcake verdi lan. Oğlum bunda eline atsan hüç veriyor anasını satayım. Eline atıyorsun hüç veriyor. Ha şundan mı verdi? Yok. Bir şeyler verdi işte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.